Sevgili dostlar, Cenab-ı Hak insanları akılla, iradeyle, vicdan ve fıtratla donattı. Hiçbir tanesinin diğerinden bir üstünlüğü yok. Birbirine eşit. Birbirine eşit derken aynı kabiliyetlere, aynı meziyetlere sahip demek istemiyorum. Haklar konusunda birbirlerine eşittirler. Ama birileri Allah'ı kullanarak, mukaddesatı kullanarak, maneviyatı kullanarak dünyalık elde etmek istiyor. Allah buna asla razı değil. Ve Cenab-ı Hak buyuruyor ki, hiçbir aldatıcı Allah ile sizi aldatmasın. Birileri yemin ederek, birileri Allah lillah diyerek dünyalık elde etmek istiyorsa bilesiniz ki bu Allah'ın istediği bir durum değildir. Onlar beceriksizliklerini, kabiliyetsizliklerini Allah'ı kullanarak, maneviyatı kullanarak elde etmek istiyorlar. Buna da fırsat vermemek lazım. Bu İslam'ın öngördüğü bir şey asla değildir. Allah nimetleri insanlara lütfetti, bağışladı ama herkes istifade etsin. Kabiliyeti oranında, çalışkanlığı oranında o nimetlerden istifade etsin diye Cenab-ı Hak böyle imkanlar verdi. Hiçbir kulunu Cenab-ı Hak açlıkla imtihan etmedi. Yani herkese rızkını adilce verdi. Unutmayalım ki mülkün sahibi Cenab-ı Hak'tır. Hak edene bu mülkünden verir. Ama hak etmek demek sadece çalışmak değil. Dünyalık kazanabilmek için neler yapılması gerekiyorsa yapmak, bunun için fedakarlıkta bulunmak şarttır. Evet, bazı insanlar zengin, bazı insanlar fakir olabilir. Şayet fakir olan insanların hakları yenmediyse, hakları engellenmediyse o zaman demek ki çalışmıyorlar, gayret göstermiyorlar. Nasıl para kazanılacak bilmiyorlar. Daha da mücadele etmeleri lazım. Daha da gayret göstermeleri lazım. Allah'ın mülkü adil bir şekilde dağıtılırsa, yani bütün herkes o mülkten istifade ederse, o mülkü ele geçirirse bu sefer hem adalet gelişmiş olur hem de başarı. Şayet insanların hepsinin elinde para olursa herkes cebindeki parası kadar düşünebilir, üretim yapabilir, başarı sağlayabilir. Herkese para dağıtılırsa, mal, mülk, servet dağıtılırsa, herkesin elinde para olursa herkes aklı istikametinde çalışır, gayret eder, bir sürü başarılar elde eder. Düşünün ki para bir kişinin elinde. O ne kadar faydalı olur?
Bilgisi kadar, becerisi kadar herkes mala sahip olursa, herkesin parası olursa o oranda çalışmak, o oranda başarı gelir. Dolayısıyla insanlara Allah'ın mülkünü adil bir şekilde dağıtmamız lazım. İslam'ın, dinlerin gelme gayesi de budur. Mülk Allah'ın kulları arasında adil dağıtılmayınca, adalet olmayınca bu sefer Cenab-ı Hak bu adalet sağlansın diye insanlar arasında mülk adil bir şekilde paylaşılsın diye dönem dönem peygamberler, elçiler göndermiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dönemine baktığımız zaman İslam öncesi cahiliye dönemindeki en önemli meselelerden bir tanesi Allah'ın mülkünün adil dağıtılmamasıdır. Bunu başaracak olan, bu adaletli dağıtımı sağlayacak olan ancak bir peygamberdir düşüncesiyle peygamberimiz gelmiştir. Daha sonraki dönemlerde bakıyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sahabesi ne yiyor ise o da onu yiyor. Ne giyiyorsa o da onu giyiyor. Neyle seyahat ediyorsa o da onunla seyahat ediyor. Asla kendisiyle o yönettiği insanlar arasında fark yoktur. Hazreti Ali dönemine bakıyorsunuz. Hazreti Ali yönettiği insanlara verdiği maaş ile devlet hazinesinden kendisinin aldığı maaş aynı. Fark yok. O ilim sahibidir diye, o yöneticidir diye farklı bir mal elde etmiyor. Farklı bir geliri yok. Yani insanlardan daha zengin değil. Gelelim son dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu olan ve bizim de milli kahramanımız olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e baktığımız zaman o da örnek olsun diye, insanlar öğrensin diye çeşitli çiftlikler, topraklara sahipti. Ama ölümüne yakın bir sene kala 1937 yılında bu elindeki bütün mal varlıklarını Türk milletine bağışlayabiliyor, hediye edebiliyor. Örnek alınması gereken bu insanlardır ve insanların da dünyaya bakması gereken cephe burası olması lazım.